Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeni İsmail Gürdal. onuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılılar için soru çözümleri ve video ders anlatımı için karşınızdayım. Arkadaşlar birlikte başlayalım. Kimyasal tepkime denklemlerinin denkleştirilmesi. Bir veya daha fazla maddenin yeni maddeye dönüşmesi kimyasal bir değişimdir. Kimyasal değişimler, kimyasal tepkimeler yani kimyasal denklemlerle ifade edilir. Sevgili arkadaşlar, tepkimeye giren maddelere aynı zamanda tepken adı da verilir. Tepkenlerin fiziksel halleri farklı olabilir. Örneğin G diye gösterdiğimiz gaz, S diye gösterdiğimiz sıvı, K diye gösterdiğimiz katıyı ifade eder. Bu arada suda dediğimiz bazen aqua şeklinde de ifade edilebilir. Ürünlerde olduğu gibi. Peki bu tepkimede gösterilen katsayılar mol sayısını ifade edebilir. Tanecik sayısını ifade edebilir. Yani molekül sayısı, mol, atom sayısı vesaire ifade edebilir. Eğer madde gaz halde ise basınç veya hacim oranları şeklinde de ifade edilebilir. Ancak katsayılar kütle oranı olarak hiçbir zaman ifade edilmez. Sevgili arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde bazı özellikler değişirken bazıları asla değişmez. Örneğin atom sayısı ve atomun cinsi kesinlikle korunur. Yani değişmez. Toplam kütle değişmez. Özellikle kapalı kaplarda. Toplam proton, nötron, elektron sayısı dediğimiz çekirdek yapısı ve çekirdek etrafındaki elektron sayısı değişmez. Toplam enerji ne yapmaz? Değişmez. Ancak mol sayısı, toplam hacim, basınç, renk, koku, tat, iletkenlik, molekül sayısı, fiziksel hal ve atom çapı ne yapabilir? Değişebilir. Arkadaşlar şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Örneğin metan gazı dediğimiz gazı yaktığımızda açığa karbondioksit gazı ve su molekülü çıkar. Bu molekülde denklemin denkleştirilmiş halini verdiğimizde bir mol metan gazı iki mol oksijen gazı ile tepkimeye girer. Yani toplam üç mol girer. Ancak bir mol karbondioksit ve iki mol su açığa çıkar. Buradan da toplam üç mol ürün açığa çıkar. O halde üç mol molekül tepkimeye girdi. üç mol molekül tepkimeden çıktı. Bu durumda molekül sayısı korundu. Ancak örneğin hidrojen gazıyla oksijen gazının bir molü tepkimeye girdiğinde iki mol su molekülü oluştu. Burada iki mol molekülden, buraya molekülümüzü de yazalım. bir mol molekülümüz tepkimeye girdi oksijen gazı olarak. Toplam üç mol molekül girdi. iki mol molekül oluştu. O halde molekül sayısı korunmadı. Yani şunu mu anlatmaya çalışıyoruz? Kimyasal tepkimelerde atomun cinsi, sayısı, türü, toplam kütle kesin korunurken molekül sayısı veya mol sayısı korunmayabilir. Bu da tepkimenin türüne göre değişir. Burada kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesinde bazı işlemler yapıyoruz. Tepkimeye giren ve çıkan maddelerin biz doğru formül ya da sembollerini yazıyoruz değerli arkadaşlar. Atomik elementlerin veya bileşiklerin katsayısını tam sayı olarak almamız gerekiyor. Ancak element moleküllerinde örneğin H iki C L iki O üç gibi atom sayısını tam sayı yapacak şekilde kesirli sayı kullanabiliyoruz. Örneğin H ikinin önüne bir bölü iki, O üçün önüne beş bölü üç getirdiğimizde hidrojenden bir tane, oksijenden de beş tane olduğu ortaya çıkıyor.
Atom sayısı en fazla olan bileşiğin katsayısını bir alarak denkleştirme yapıyoruz. Arkadaşlar genellikle önce metali, ametali, hidrojeni ve oksijeni, yani kısaca en son oksijeni bırakacak şekilde denkleştirme yapıyoruz. Bir örnek verelim. Buraya dikkat edelim. C üç H dört ile oksijen gazı yakıldığında karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Bu denklemi biz denkleştirmiş olarak başta verdik ama bunu şöyle denkleştiriyoruz. bir mol C üç H dört kalabalık atomlu olduğu için önüne yazıyoruz. Peki burada karbon atom sayısını denkleştirmek için karbondioksitin önüne ne getiriyoruz değerli arkadaşlar? üç getiriyoruz. Böylece karbon sayılarımız eşitlenmiş oluyor. Hidrojen sayımız burada dört. Suyun katsayısına iki getirerek hidrojen sayısını da dört yapmış oluyoruz. Bu durumda üç tane karbondioksit bileşiğinde altı, iki tane su molekülünde bileşiğinde de iki olmak üzere toplam sekiz tane oksijen atomu var ürünlerde. Girenlerde de sekiz tane olması gerektiğinden O ikinin katsayısını biz kaç alıyoruz? dört alıyoruz. Şimdi kimyasal bir tepkimede stokiyometrik dediğimiz miktara dayalı hesaplamaları şu şekilde yapabiliriz. Önce tepkime denklemini eşitliyoruz değerli arkadaşlar. Size hangi nicelik verilirse verilsin, yani kütle olabilir, hacim olabilir, tanecik sayısı olabilir. Bunu önce nereye çeviriyoruz? Mole. Daha sonra molden istenilen niceliğe geçiyoruz. İstenilen nicelik kütle, hacim, mol veya molekül sayısı olabilir. Demek ki kimyasal tepkime denklemini eşitledikten sonra istenilen niceliğe ulaşabilmek için bütün soruları mol üzerinden çözüyoruz. Bu arada kimyasal tepkimelerde e, katsayıların neyi ifade ettiğini ifade etmek için bir daha bir örnek verdik. Örneğin C iki H dört dediğimiz etilen gazının yanma tepkimesinden yola çıkarak şöyle sonuçlara ulaşabiliriz. C iki H dördün katsayısı bir ise bu bir mol. Yani N A tane ki burada N A Avogadro sayısı. Avogadro sayısını da biliyoruz altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç değil mi? Peki normal şartlarda gazlar için bütün gazların bir molü yirmi iki nokta dört litre olduğu için bunu yirmi iki nokta dört alıyoruz. Peki C iki H dördün molekül ağırlığı sevgili arkadaşlar karbon on iki, hidrojen bir. Bu durumda iki çarpı on iki artı dört çarpı birden kaç yaptı değerli arkadaşlar? yirmi sekiz gram bölü mol. O halde kütlesi yirmi sekiz gram. Peki burada toplam üç mol oksijen gazı var ama altı mol atom var. altı mol atom da altı çarpı on altıdan doksan altı gram oluyor. Bu da üç mol oksijen gazı üç çarpı yirmi iki nokta dört normal şartlar altında. üç N A tane molekülümüz var. Ürünlerde de iki mol karbondioksit, iki mol su var. Bu iki N A tane molekülü ifade eder. Dolayısıyla gazlar için normal şartlarda bütün gazların bir molü yirmi iki nokta dört litredir. Karbondioksitin de katsayısı iki olduğu için iki çarpı yirmi iki nokta dört litredir. Ancak sıvılarda böyle bir durumdan bahsetmiyoruz. Peki karbondioksitin molekül ağırlığı arkadaşlar on iki artı iki çarpı on altı eşittir kırk dört. O zaman burası iki çarpı kırk dörtten seksen sekiz gram. Suyun bir molü de on sekiz gram değerli arkadaşlar. iki çarpı bir artı on altı on sekiz gram. Dolayısıyla iki çarpı on sekizden bu da otuz altı gram yapıyor. Peki burada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Mol sayısı burada korundu.
dört mol girdi, dört mol çıktı. Tanecik sayısı dediğimiz molekül sayısı da korundu. Normal şartlardaki hacim korunmadı çünkü açığa sıvı çıktığı için hacimden bahsedemedik. Ancak kütle korundu. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşit oldu. Stökiometrik hesaplarla ilgili adına dikkat kafası dediğimiz bir soru örneğimiz var. iki virgül sekiz gram C iki H dört gazının tamamen yanması sonucu normal şartlar altında kaç gram karbondioksit gazı oluşur demişiz. Bunu inceleyelim. Önce soruda verilen karbondioksit gazının mol sayısını bulmamız gerekiyor. iki virgül sekiz gram yirmi sekize böldüğümüzde sıfır virgül bir mol C iki H dört gazının olduğunu, tepkime denklemine baktığımızda bir mol C iki H dört gazından iki mol karbondioksit gazının oluştuğu, sıfır virgül bir mol C iki H dört gazından da sıfır virgül iki mol karbondioksit gazının oluştuğunu denklem gereği görüyoruz. Peki bizden istenen kaç gram karbondioksit gazı oluştuğuydu? Bunu ya formülle ya da orantı yöntemiyle bulabiliriz. Formülle bulmamız gerektiği ifade edildi burada. sıfır virgül iki molü N eşittir M bölü M A'dan M A ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü M'i çektiğimizde sevgili arkadaşlar sıfır virgül iki çarpı kırk dört, bu da görüldüğü üzere sekiz virgül sekiz gram karbondioksit gazının oluştuğunu ifade ediyoruz. Biz bunu şöyle de yapabiliriz. bir mol C O iki dediğimiz karbondioksitin kütlesi kırk dört gram iken sıfır virgül iki mol karbondioksit gazının da sekiz virgül sekiz gram olduğunu bu denklem gereği anlıyoruz. Şimdi sınırlayıcı bileşen hesaplarına gelelim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar sınırlayıcı bileşenlerde tepkimeye giren maddelerden en az birinin bittiği tepkimelere tam verimli tepkimeler ya da artanlı tepkimeler adı da veriyoruz. Eğer tepkimeye girenlerden ikisi, iki madde var, ikisi birden bitiyorsa artansız tepkime olarak da ifade edilebilir. Tam verimli tepkimelerde ilk biten madde sınırlayıcı bileşendir. Ürün miktarını sınırlayıcı bileşen belirler. Arkadaşlar bu sınırlayıcı bileşenlerle ilgili basit bir örnek vermek istiyorum size. Örneğin X gazıyla üç mol Y gazı tepkimeye girdiğinde iki mol Z gazı oluştuğunu söyleyelim. Başlangıçta dört mol X altı mol Y ile tepkimeye girsin. Henüz daha Z oluşmadı. Değişim değerlerini biz katsayıya göre ayarlayacağız ve sonuç. Arkadaşlar şöyle düşünelim. dört mol altı mol verilmiş ama bizim kimyasal tepkime katsayılarına baktığımızda bir mol X üç mol Y ile tepkimeye girmiş. Oysa dört mol X tamamen harcansa bize on iki mol Y lazım. Oysa elimizde altı mol var. O halde tersten düşünüyoruz. üç mol Y'yi harcayan bir mol X olduğuna göre altı mol Y'yi harcayan onun üçte bir olan iki mol X'tir. Peki bir mol X'ten iki mol Z oluştuğuna göre iki mol X'ten dört mol Z oluşur. Bu durumda iki mol X artar, Y biter ki ilk biten olduğu için bu madde sınırlayıcıdır. Bu arada dört molde ne oluşur değerli arkadaşlar? Z oluşur. Bu tepkime bu haliyle yüzde yüz verimli bir tepkimedir. Çünkü reaksiyona girenlerden En az biri bitmiştir. Artanlı bir tepkimedir. yüzde yüz verimlidir diyoruz. Şimdi verim yüzdesi ile ilgili hesaplamalar yapalım. Bir kimyasal tepkimede denkleştirilmiş tepkimeye göre sayısal olarak hesaplanan sınırlayıcı bileşenin tamamen kullanılması halinde oluşabilecek ürün miktarına teorik verim, diğer adıyla kuramsal verim adı verilir. Bir tepkimenin kuramsal verimini sınırlayıcı bileşen belirler. Kuramsal verim bir tepkimede elde edilebilecek en yüksek değerdir. Arkadaşlar gerçekleşen tepkime sonunda oluşan ürün miktarını ise gerçek yani deneysel verim denir. Eğer biz gerçek verimi kuramsal verime bölüp yüzle çarparsak bu tepkimenin yüzde verimini buluruz. Bu arada gerçek verim kuramsal verimden fazla olamaz. Kimyasal tepkimelerde amaç tepkimenin verimini arttırmak üzeredir. Amaç budur. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddelerden en az birinin tamamen tükenmesi tepkimenin yüzde yüz verimli olduğunu ifade ediyordu. Az önce onu söylemiştik. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Değerli arkadaşlar, bu örnekte C üç H sekiz dediğimiz propan gazının dört molünün yeterince oksijen gazıyla yakılması sonucu sekiz mol su açığa çıktığını söylemişiz. Acaba bu tepkimenin verim yüzdesini ne olduğunu sormuşuz burada. Normalde bizim tepkime denklemine göre bir mol C üç H sekizden dört mol su elde edilirken dört mol C üç H sekizden kaç mol elde edilmesi lazım? on altı mol. Oysa ne kadar elde etmişiz? sekiz mol. sekiz mol gerçek verim, on altı mol teorik verim. O halde yüzde verimi bulurken on altıda sekiz yani yüzde ellinin yüzde veriminin olduğunu söylüyoruz. Yani bizim tepkimemizin verim yüzdesi yüzde ellidir. Yani on altı mol elde etmem gerekirken sekiz mol elde ettiğime göre yüz mol elde etmem gerekirken elli mol elde etmişim. Dolayısıyla verim yüzdem yüzde ellidir. Evet. Arkadaşlar şimdi gazlara giriş yapalım. Gazlar maddenin katı sıvı haline göre en düzensiz ve en yüksek enerjili bir halidir. Biliyorsunuz madde katı sıvı gaz olarak üç fiziksel halde bulunur. Katı ve sıvı hale göre gazlar tanecikler arası boşlukları çok fazla olan, çekim kuvveti en az olan bir yapıdır. Gazların genel özelliklerini şöyle bir sayarsak, bunlar saydamdır, çoğunluğu renksizdir, belirli bir hacmi ve sınırlı yüzeyi yoktur. Bulunduğu kabı doldurarak kabın şeklini alır. Hacmi bulundukları kabın hacmine eşittir. Gazlar için konuşuyoruz. Kabın her yerinde aynı basıncı yaparlar. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Bunlar basınçla sıkıştırılabilir. Sıcaklık artışıyla genleşebilir. Bu arada bütün gazlar birbirleriyle her oranda homojen karışır. Bir maddenin gaz halinin öz kütlesi o maddenin katı ve sıvı haline göre çok küçüktür. Gaz taneciklerinin enerjisi katı ve sıvı haldeki taneciklerin enerjisine göre daha fazladır. Böylece kısaca gazların genel özelliklerinden bahsetmiş olduk. Aşağıdaki tabloda maddelerin katı, sıvı ve gaz hallerine ait özellikler tik işaretiyle belirtilmiş. Bunları bir inceleyelim. Şimdi tanecikli yapıda arkadaşlar maddenin katı, sıvı, gaz hali tanecikli yapıdadır. Üçüne de tik attık. Belli bir hacmi var. Gazların belli bir hacmi yoktur. Katı ve sıvıların vardır. Şekle baktığımızda katıların belli bir şekli vardır. Sıvılar sadece konulduğu kısmın şeklini alırlar. Gazların belli bir şekli yoktur. Akışkandır. Evet.
Sıvılar ve gazlar akışkan. Sıkıştırılabilir. Evet, gazlar sıkıştırılabilir. Katı ve sıvılar sıkıştırılamaz. Genleşebilir. Maddenin her üç hali de sıcaklık etkisiyle genleşebilir. Maddenin en düzensizliği, maddelerin düzensizliği en fazla olan yapı gazdır. Düzensizliği en az olan katıdır. Yoğunluğu en fazla olan katıdır. En az olan gazdır. Tanecikleri titreşim hareketi yapan maddenin her üç halde titreşim hareketi yapar. Şöyle hatırlayalım. Katılar titreşim hareketi yaparken sıvılar titreşim öteleme, gazlar titreşim öteleme ve dönme hareketi ya da yer değiştirme hareketi de yaparlar. Tanecikler arasındaki boşluğu en fazladır. Kimin? Gaz halinin. Gazlar birbirleriyle her oranda homojen karışır ama katı ve sıvılarda böyle bir özellik yoktur. Kabın her yüzeyine eşit basınç uygularlar. Evet, gazlar bulundukları kabın her tarafına eşit basınç uygularlar. Arkadaşlar, gaz taneciklerinin davranışları sıcaklık, mol sayısı, gazın hacmi ve basıncına bağlı olarak ne yapar? Değişir. Basınç tanımını şöyle kısaca yaparsak, basınç birim yüzeye etkeden dik kuvvete basınç denir. Gazlar bulundukları kabın çeperlerine çarparak kuvvet oluşturur. Gazların kabın çeperinde oluşturduğu kuvvete gaz basıncı denir ve P ile gösterilir. Hatta fiziko-kimyada tanım F bölü S'tir. Yani birim yüzeye dik olarak etkeden kuvvete basınç denir. Arkadaşlar, yüzey alanı ne kadar küçükse basınç fazla, yüzey alanı ne kadar büyükse basınç o kadar az. Yani basınçla yüzey alanı ters orantılıdır. Gazlar kabın her tarafına eşit basınç uygular. Daha önce de söyledik. Atmosferdeki gazların yeryüzüne uyguladığı basınca açık hava basıncı denir. P sıfır ile gösterilir ya da P A T M ile gösterilir. Deniz seviyesinde açık hava basıncı bir A T M, yani bir atmosfer olarak kabul edilir. Arkadaşlar, sıcaklık dediğimiz ölçü birimi taneciklerin ortalama kinetik enerjilerinin bir ölçüsü olarak ifade edilir. Genellikle Celsius ölçeğine göre hazırlanmış termometrelerde ölçülür. Ancak gazların problemlerinde, çözümlerinde biz Kelvin cinsinden soruları çözeriz. Kelvin cinsinden ölçeğe de mutlak sıcaklık adı veririz. Arkadaşlar, gaz taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Mutlak sıcaklığın birimi az önce de söylediğimiz gibi Kelvin'dir. Kelvin ile Celsius arasındaki ilişki Kelvin eşittir Celsius artı iki yüz yetmiş üç bağıntısıyla verilir. Mol sayısını da ifade ettik. Gazın miktarı mol sayısına göre ifade edilir. Sabit sıcaklıkta bir gazın mol sayısının değişimi basıncını ya da hacmini doğru orantılı olarak etkiler. Bunları ileride göreceğiz. Arkadaşlar, hacim bir maddenin hacmi o maddenin kapladığı alan olarak ifade edilebilir. Gazların katı sıvılar gibi belirli bir sabit bir hacmi yoktur. Gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşittir. Gazların hacimleri sıcaklık ve basınçtan oldukça fazla etkilenir. Bu nedenle gazların hacimleri verilirken sıcaklık ve basınç gibi koşullarında mutlaka belirtilmesi gerekir. Hacim birimini biz genellikle litre, metreküp, desimetreküp olarak ya da santimetreküp, mililitre olarak kullanabiliyoruz. Arkadaşlar, hacim birimleri arasındaki ilişkiye bakalım. bir mililitre on üzeri eksi üç litre. Arkadaşlar bir desimetre küp bir litre olarak verilir. Peki bir litre ise şöyle yapalım. Bu da bin mililitre olarak verilir. Yani kısaca bu da bin santimetre küp olarak ifade edilebilir değerli arkadaşlar. O zaman bir mililitre bir santimetre küp olarak ne yapılabilir? İfade edilebilir. Şimdi gazların genleşme, sıkıştırılma özelliklerinden kısaca bahsedelim. Gazların genleşmesi gaz taneciklerinin sıcaklık artışıyla daha hızlı hareket etmeye başlaması sonucunda gerçekleşir. Bu durumda gaz molekülleri birbirinden uzaklaşır ve hacimleri genişler. Gazların sıkıştırılması gaz taneciklerinin düşük sıcaklık ve yüksek basınç altında yoğunlaştırılarak sıvı hale getirilmesi olayıdır. Yayılma yani kısaca difüzyon, efüzyon olayı ise kapalı kapta bulunan gazlar serbest bırakıldığında gaz tanecikleri birbirlerinden uzaklaşarak çevreye yayılır. Örneğin mutfakta yemek pişirildiği zaman mutfağa yayılan kokunun sebebi gazların ortalama olarak her tarafa eşit yayılmasından kaynaklanır. Ya da naftalin kenara bir yere bırakıldığında biraz sonra kokusunun her tarafta hissedilmesi bunların yayılma özelliğiyle alakalıdır. Şimdi sorularımıza geçelim değerli arkadaşlar. Burada aşağıda bazı tepkimeler numaralanarak verilmiştir. Bu tepkimelerin türlerini şöyle bir ifade edelim. Arkadaşlar birinci tepkime oksijen gazıyla tepkimeye girmiş yanma tepkimesidir. Yanma tepkimesi aynı zamanda serbest element içeren tepkimeler aynı zamanda redoks tepkimeler olduğundan yanma tepkimeleri de bir redoks tepkimesidir. İki madde birleşmiş, yeni bir madde oluşmuş. Biz buna oluşma tepkimesi diyoruz. Ancak serbest element olduğundan bu tepkime de redoks tepkimesidir. Arkadaşlar sülfürik asitle baryum klorür tepkimeye girmiş, suda çözülmeyen bir kat oluşmuş ve hidrojen klorür dediğimiz sulu tuz ruhu oluşmuş. Bu da zıt yüklü iyonlar değişmiş ve çökelek dediğimiz katı oluşmuş. Bu tepkimeye çökelme tepkimesi adı veriyoruz. Çökelme tepkimeleri asla unutmayalım, aklımızdan çıkarmayalım. Redoks tepkimesi değildir. Bunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci soruda gümüş nitrat sulu çözeltisi ile sodyum sülfür sulu çözeltisi arasındaki tepkimede gümüş sülfür katısı ve sodyum nitrat çözeltisi oluşmuş. Bu tepkimede suda, suda, katı suda şeklinde olup bu tepkimenin türü arkadaşlar çökelme tepkimesidir. Çökelme tepkimelerinde net tepkime sevgili arkadaşlar çöken katıya göredir. Burada çöken katı gümüş sülfürdür. Gümüş sülfür oluşturan iyonlardan bir tanesi gümüş iyonudur. iki mol vardır. Bir de sülfür iyonudur. Buradan gümüş sülfür katısı çökmüştür. Bir de seyirci iyonlar var. Seyirci iyonlar burada çökmeyen yani su içinde dağılan iyonlardır ki bu sodyum iyonu ve nitrat iyonudur. Bu da seyirci iyondur. O halde unutmuyoruz, çökelme tepkimelerinde net iyon denklemi çöken katıya göre yazılır. Çökmeyen katı dışındaki kalanlar seyirci iyonlar olarak ifade edilir. Şimdi üçüncü soruya gelelim. yirmi gram C üç H dört gazında kaç mol atom olduğunu işlem basamaklarını göstererek bulunuz demişiz. Arkadaşlar C üç H dördün molekül ağırlığı kırk gram. kırk gram C üç H dört bir mol, yirmi gram C üç H dört ise sıfır nokta beş moldür. Orantı yöntemiyle çözdük veya N eşittir M bölü M A'dan yani kütlenin mol kütlesinin oranından bulabiliriz. Burası yirmi, burası kırk, kaç mol? sıfır nokta beş mol. C üç H dört bu kadar. Evet, şimdi dördüncü soruya geçelim.
Arkadaşlar üç otuz altı virgül on iki çarpı on üzeri yirmi iki tane hidrojen atomu içeren. Arkadaşlar bunun molünü bulalım. Şöyle bulalım. Ben bunu otuz altı virgül on iki çarpı on üzeri yirmi ikiyi şurayı düzeltelim. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölerek mol sayısını bulabilirim. Bu da ne yapar? otuz altı virgül on ikiyi altı sıfır ikiye böldüğümüzde buranın sonucu altı eder. Burası da on üzeri yirmi iki çarpı on üzeri eksi yirmi üçten altı çarpı on üzeri eksi bir yani sıfır virgül altı mol hidrojen eder. Arkadaşlar o halde bizim otuz altı virgül on iki çarpı on üzeri yirmi iki tane hidrojen atomu dediğine göre bir mol C iki H altı bileşiğimizin içerisinde altı mol hidrojen var. Arkadaşlar altı mol hidrojen var. Bunun da ağırlığı iki çarpı on iki artı altı çarpı birden otuz gram bölü moldür. Yani altı mol hidrojen içeren bileşik otuz gramdır. altı mol hidrojen otuz gram C iki H altıda bulunmaktadır. Peki sıfır nokta altı mol hidrojen ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda onda biridir. üç gram, üç gram C iki H altı bileşiği vardır. Şimdi beşinci soruya geçelim sevgili arkadaşlar. beşinci soru bir yanma tepkimesi. Denkleştirmemiz gerektiği ifade ediliyor. Arkadaşlar kalabalık atomlu olan baktığımızda C iki H dört dediğimiz etilen gazı kalabalık bir atomdur. Önüne bir yazdığımızda burada karbon sayısının iki olduğu, hidrojen sayısının dört olduğu ortaya çıkıyor. O zaman karbondioksit önüne iki getirerek buradaki karbon sayısının da iki mol olduğu, mol başında söylersek, suyun katsayısının önüne iki yazarsak hidrojenin dört olduğu. Peki bu durumda oksijen sayılarına baktığımızda burada oksijen eşitliğimize, burada dört oksijen var karbondioksitte, iki ile oksijen altındaki ikiyi çarpınca. Peki sudan gelen oksijen de iki çarpı birden iki olduğu, toplam altı mol oksijen olduğu. Peki sağ tarafta oksijenin C iki H dört bileşiğin içerisinde oksijen olmadığından O ikinin katsayısına getireceğiz altıyı elde etmek için, e, oksijen eşitliğini sağlayabilmek için. Bu nedenle oksijenin katsayısı, molekülün katsayısı mutlaka üç olmalı. Çünkü ikiyi üç ile çarptığımızda altı mol oksijen olsun. Böylece bileşiği eşitlediğimizde bir mol C iki H dört üç mol oksijenle tepkimeye girip iki mol karbondioksit ve iki mol su açığa çıktığı anlaşılıyor. Evet. Diğer bir soruya geçelim arkadaşlar. Bu tepkime eşitlenmiş bir tepkime. Tepkimede ürünlerden bir tanesinin formülü verilmemiş. Biz bunu şu şekilde bulabiliriz. Magnezyum nitrür altı mol hidrojen klorürle tepkimeye girmiş. Arkadaşlar üç mol magnezyum klorür, iki mol X açığa çıkmış. Şöyle yapalım. Magnezyum burada üç adet. Şöyle bölelim. Ürünlerde de üç tane magnezyum var. Magnezyum eşit olduğu için X'in içerisinde magnezyum yoktur. Azota bakalım. iki azot burada. Burada azot yok. Burada ikiyi neyle çarpalım? Azotun altındaki sayıyı bir ile çarpalım. Demek ki X'in içinde bir azot mevcut. Eksik olandan yola çıkarak buluyorum. Hidrojene baktığımda altı hidrojen var. Burada hidrojen yok. Burada iki azot vardı zaten arkadaşlar.
Hidrojenin kaç olması lazım? üç olması lazım. Dolayısıyla hidrojenin eşitlenmesi gerekiyor. Peki klora baktığımızda klor altı tane. Burada da üç çarpı ikiden altı tane klor var. Demek ki klor da eşit. O halde arkadaşlar X N H üç dediğimiz amonyak molekülü olmalıdır. Yani X'in formülü N H üçtür. Arkadaşlar yedinci soruya geldik. Denklem verilmiş. on beş virgül iki gram karbon disülfür katısının tamamen harcanması sonucunda kaç mol kükürt dioksit gazının oluşacağını gösteriniz diye bir soru sormuşuz. Karbon disülfürün molekül ağırlığı on iki artı iki çarpı otuz iki altmış dört on iki yetmiş altı gram bölü moldür. Yani yetmiş altı gram C S ikimiz bir mol ise on beş virgül iki gram C S ikimiz sıfır virgül iki moldür sevgili arkadaşlar. Peki bu tepkimede soru C S iki üzerinden kurulduğuna göre ve açığa da S O ikinin kaç mol çıktığı sorulduğuna göre biz şöyle düşünebiliriz. bir mol karbon disülfür tamamen harcandığında iki mol S O iki gazı açığa çıkıyor. sıfır virgül iki mol C S iki harcandığında sıfır nokta dört mol S O iki oluşuyor. Evet, buradaki cevabımız sıfır nokta dörttür diyoruz. Arkadaşlar sekizinci soruya gelelim. İdeal gazların özellikleriyle ilgili aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları doldurunuz demişiz. Maddenin en düzensiz hallerinden biridir. Gazlar titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapan akışkanlardır. Bulundukları kapların hacmini ve şeklini alırlar. Sıvı ve katılardan daha düşük yoğunluğa sahiptirler. Aynı kaba konulduğunda kendi aralarında homojen olarak karışırlar. Maddenin en düzensiz halidir. Tanecikleri arasında itme ve çekme kuvvetleri çok düşüktür. Aynı sıcaklıkta tüm gazların ortalama kinetik enerjileri eşittir. Gazlar bulundukları kabın her tarafına eşit basınç yaparlar diyoruz. Bu da gazların özellikleriyle ilgilidir. Arkadaşlar böylece onuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı için video ders anlatımı ve soru çözümlerini birlikte yaptık. Tekrar etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.